Elif gelin beş yıllık evli olmasına rağmen çeyizi bir hayli fazla. Mor ve sarı menekşeleriyle göz alan kaneviçe nakışlı seccade, kadın yaratıcılığının son noktası serum hortumundan tığ işi dantel fiskos örtüsü, sarma nakış ve inci süslemeli bohça ve gelinimizin annesinin el emeği dantel masa örtüsü çeyizin emek kokan parçaları.
Vallahi Elifçim beş yıllık gelinsin ama baya baya fazla bir çeyiz görüyorum ben.
Evet.
Dağıtmadın mı sen? Kullanmadın mı, ne yaptın?
Dağıttım. Hatta biz bayağı bir böyle düğüne gelenlere bohça veririz. Mesela annem gelen misafirlere, çok yakın mesa- misafirlere falan otuz bohça çıkarmıştı.
Ne diyorsun ya? Evet. otuz bohçadan bu kaldı.
Evet, otuz bohça çıkarmıştı. Evet.
Yok, onlar da dursaydı şöyle bir şey olurdu herhalde.
Evet. Annem sağ olsun, annem çok yaptı.
Maşallah.
Ben aslında çok çeyiz kullanmayı sevmiyorum ama bunlar hani rengarenk görmek beni çok mutlu ediyor. O yüzden gözüm gibi bakıyorum.
Ee, güzel tabii yani. Hepsi el emeği göz nuru. Senin yaptığın bir şey var mı burada?
Evet. Yok, ben hiç anlamam öyle örgüden, dantelden.
Peki.
Hep annem.
Bakayım favori parçalar ne?
Aslı Hanım bu
Ben
Vav bu.
gayet şık
tam da onu kaldırdı. Bu örtüyü çok
Ya.
duruyor.
beğeniyorum.
Kim yaptı bunu böyle?
Kullanıyor musun peki?
Annem. Buna yok, kullanmıyorum. Henüz hiç nasip olmadı kullanmak ama annem.
Kullandığın bir şey oldu mu çeyizinden?
E, yok öyle.
Hiç kullanmadım.
Aa.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bu sanki böyle annenden sana geçmiş gibi bir şey.
Yok, bunu annem bana yaptı.
Sana mı yaptı?
Ben öyle biliyorum. Tabii annem yaptı bana bunu.
Hmm.
Hı hı.
Yani
Kaç ay sürmüş bunu yapması?
Hiçbir fikrim yok.
Çünkü çok
bayağı
Bilmiyorum.
büyük.
sürmüştür.
Çok büyük, uzun sürüyor bunları yapması ama ben bilmiyorum ne kadar sürdüğünü yani.
Başka neler var? Ay şunun güzelliğine bak. Şunun çıtır çıtır bak bak.
Bunlar da gayet. Aslı Hanım
Evet.
Üzerine koyuyor.
baksanıza bunlar da çok güzel.
Ay çok güzel.
Çocuğun vardı değil mi?
Var.
Başka neler var? Favori parçanı göster.
Şunu uzatabilir misin dış ses?
Ay çok güzel.
Ben de şunlara bayıldım Aslı Hanım.
Ben alayım uzanabilirsem.
Ha,
<laughs> Çok
Mesela
çok iyi bunlar da.
minikler.
<laughs> Evet.
bunları da kullanabilir misin aslında? Tam böyle.
Ay bu
E, bunlar
Bir şey söyleyeceğim.
da çok hoş.
çeyizde
Bu çok iyi.
Çok güzel.
yapıldı ama benim kızım var.
Bu ayrı herhalde yapıldı.
Bunu kullanmak daha nasip olmadı.
Evet. E hadi bakalım belki olur.
Umarım nasip olur.
<laughs> Nasip.
Belli mi olur?
Benim bir kızım var.
Olsun ya, böyle şeyler var mı sizde de?
Hı hı.
Yani hani bu araba resmi var diye kız, kız bebeğe kullanılmaz.
Hmm.
Ne alakası var?
Yok, bizde yok.
Mesela ben arabalara bayılırım, maket
Bizde çocuk yok.
Evet.
arabalara falan. Bilmiyorum değil mi?
Ama ne
Genel
Siz de sever misiniz mesela?
bileyim.
Ben kullanırım yani.
Ben de kullanırım.
Ben de kullanırdım açıkçası.
Ha, bizde, bizde de
Yani.
Yani kız bebeğime de bunu
kullanılır, evet.
biz kullanırız da
kullanabilirim.
Evet,
Aslı
Siz bir bakın
kullanılır
Hanım çocuk,
bakalım.
Sarı zaten sarı,
yani.
çocuklar kullanır mı onu bilmiyoruz.
yeşil.
Çocuklar da kullanır aslında onu.
Ay çok güzelmiş.
Evet.
Çok beğendim.
Evet, çok
Bu da çok
Çok
tatlı.
hoş.
beğendim.
Şu nedir?
Yumuşacık böyle.
Evet.
Şu ortadaki.
Hangisi?
Şu mu?
O tam ortadaki.
Şu.
O nedir?
O örtü yine e, yan sehpalara göre yine
Ne örtüsü öyle? Ha
Ha,
boyutu. Onu da annem
şu.
ortasındaki şey değişik
E, o
yaptı.
geldi de bana.
farklı duruyor, evet.
E, burada da bir gold var. <laughs> Ama o
Allah iyiliğini
Çeyizde bile.
Yine
tesadüf annem
versin.
bir gold, evet.
yaptı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yüzük gibi bir şey bu.
Evet, o,
Ahtapot gibi bu. Ben anlayamadım bunu. Bu nedir?
Bu ne bu?
o örtü böyle.
Bu nasıl?
Küçük se yan sehpalar
Dikdörtgen
Sehpalar mı?
olur ya. Ha ha
sehpalar
Bu ne peki?
ha.
için mi?
Onu tutmak için mi?
Evet. Efendim?
Bu tutmak için mi?
Bu da bunun
O annem
O ne?
yüzüğü.
yapmış onu da ortasını
Bakayım ona.
De
toplamak için.
Aa, ay.
Gold da tesadüf bu arada yani.
Bak bak. Hani böyle
Evet.
Elif Hanım bu da kese mi oluyor
eldiven gibi.
Güzel
Evet, çok iyi
acaba?
oldu.
Şöyle keseliyor muyuz?
oldu.
Evet, o kese o kadar büyük bir cüsseye sahibiz ki onu kullanıyoruz.
Hayır, bu kese
Hayatım o şey değil mi?
Evet.
değil ama.
Ya o poşetlik,
Evet Aslı Hanım biliyorum.
Aynen.
Poşetlik değil mi?
poşetlik kayınvalidem yapmıştı onu.
Poşetlik, evet, asılıyor.
O nişanlıyken o.
Yani poşetler için bile Düşünsenize, damacanalar için
Evet.
Kıyafet yapıyorlar.
kılıflar,
Evet.
Evet.
çay bardaklarını da yapıyorlardı.
Ama mesela bak bunları kullanabilirsin sen.
Var mı?
Evet, bu aynen.
Şal.
Evet, üstü at makbule.
Hani o kadar yapıyorlar çünkü sonra çeyizde kalıyor.
Ee, çok güzel ama
Hiçbir şey yaramıyor.
Evet.
çok...
Evet, o da çok hoş.
Battaniye elde yapıldı değil mi?
Evet, elde elde. O da elde.
Şöyle bakalım. Baş.
Bunun, bunun bir adı var mı?
Onu farklı bir teknikle yapıyorlar ya.
Şöyle parmaklarla tık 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 tık.
Ha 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 öyle yapıyorlar aslanım. Doğru, aynen.
Çok güzel, rengi çok güzel değil mi hanımlar?
Bu da çok hoş.
Çok güzel. <laughs> Ha ha,
Bunlar bohça oluyor değil mi?
Şunu bir öğrenip
bohça.
Evet.
yapamadım yahu ben. Siz biliyor musunuz bunu böyle elle yapılan bir şey?
Tek tığıyla da e, yapılıyor.
Yok.
Yani parmaklarla
Bilgim yok benim.
Yok, bu
Parmakla.
geçiriliyor.
parmakta yapılan ama.
Parmakla bizim.
Evet, parmak.
Bu da bohça değil mi Elif Hanım?
Evet, o bohça.
Yani aslanım bizde de çok var bunlardan. Hep böyle dolduruyorlar, şöyle kapatıyorlar.
E tabii. Bunları mesela seccade için çok güzel oluyor. Bir misafir geldi, seccadesi,
Evet, evet.
Yani mesela şunlar,
örtüsü, tesbihi.
Evet.
Evet.
bunlar yatak
Ee,
Pembeliler mi?
örtüsü falan gibi bir şey mi?
evet, yatak örtüsü o.
Piko takımları mı onlar?
Piko.
Evet.
Ee, onu kayınvalidem yapmıştı. Aha, nişanlıyken onu vermişti işte.
Kayınvalide yaptı.
Bohça gönderiyorlar ya.
Kullandınız mı hiç böyle?
Ya hiç kullanmadım ama çok seviyorum. Ya, renklerini ne bileyim.
Bu e, el mi? El işlemeli mi?
Elde onu annem yapmıştı, evet. Bunu
Bu da
Elif Hanım bunu
da annem ama bu
güzelmiş.
kullanıyor musunuz hiç?
elde mi bilmiyorum.
Evet.
Bunu hiç kullandınız
Bu birazcık ıslak gibi değil
Hiç
mı?
Sizinle çok
mi?
kullanmadım ama yıkadım,
uyumlu şu anda.
Evet, ıslak şu
ütüledim. Tabii
Nemli
an.
tabii tabii.
çünkü o yüzden.
Evet.
Çünkü uzun süre bekleyince hani yine de yıkamak
Hmm.
Evet.
istedim.
Bak kız nasıl titiz kız, görüyor musunuz?
Tebrik.
Ha? Tebrik
Evet.
Tebrik
ederim.
Yıkayıp ütüledim.
ederiz.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten tebrikler.
Titiz ama Aslı Hanım.
Hiç ne naftalin kokusu var ne bir şey var ne de toz var burada.
Yok yok, hiç koku yok.
Hı hı.
Allah için.
Hiç koku yok.
Hiç ne toz uçuşuyor ne hapşırıyorum bak.
Evet, benim de
Vallahi bravo
Bu nedir
alerjim var.
sana.
acaba Elif Hanım?
Bu gerçekten ne?
Efendim, e, o buna muz patik diyorlar.
Muz patik.
Muspatik.
Evet, muz patik diyorlar.
Bu nasıl? Bir yerde de hanım çorabı diyorlar buna.
Buna annem,
Ama bunu nereden giyiyor?
e, bizde de muz patik diyorlar.
Ha güzel isim.
Şey nerede?
Çok güzel duruyor. Şöyle giyiyorsunuz şuradan
Burada da var.
Siyahı da var,
açıp.
Biz de
evet.
Aa.
bakalım.
Çok hoş duruyor. Ben de çeyizimde en çok
Ha
Ha dur.
bunları seviyorum.
şey böyle uzun duruyor değil mi?
Aynen, siyahı da var.
Uzun çorap gibi.
Evet evet, dize kadar şöyle şuralarınıza geliyor yani.
Hadi canım.
Geliyor.
Ya şunu bir denesenize hanımlar. Seninki kolay mı ayakkabın?
Ben deneyebilirim. Evet.
Çıkıyor mu?
Gökçe bir dene bakalım.
Hemen bir denesene bakayım nereye kadar çıkıyor.
Evet, değişik.
Benim de çeyizimde en çok sevdiğim parça onlar.
Evet.
Yalnız benim de elimde kaldı.
Çok güzel duruyor.
Ya Allah bismillah diye. Bu da kurdele işi uçları da.
<laughs>
Kurdele işi çok güzel.
Evet, bunlar hep.
Giyiyor musun?
Evet, giyiyorum aslanım.
Evet şimdi şu an. Şu an daha derinlerde bir şey arıyorsun sen
Ha.
Evet, aynen.
galiba.
Vallahi çok güzel.
Değişik.
Gökçe'nin boyu uzun olduğu için <laughs> yerde kaldı.
Aa, evet, senin boyun uzun olduğu için benim bayağı dizlerime geliyor yani o.
Evet.
Ay gök, şöyle kameraya göstersene.
Çok ona annem.
Kim yaptı bunu? Ay anneciğinin ellerine kollarına
Annem.
Evet, çok güzel.
sağlık. Vallahi çok güzel.
Güzelmiş.
E kullanıyorsun patikleri o halde.
Evet.
Bunları bunları birkaç kere giydim. Hatta burada olması gerekiyor ama giydiğim için koymamış olabilirim.
Vallahi bu çok güzel, çok yakıştı.
Ne?
O da
Evet, çok beğendim.
Ben de beğendim.
Çok seviyorum onları.
Bakayım
bir şeyler arıyorum.
Sen öyle kal, üşütme.
seccade, el işi seccadem var mı?
Hiç çıkarmayayım ben.
Aa, bunu da giy.
Var.
Bu Aslanım.
Ee, şu. Aynen. Bir tane daha olması lazım aslında.
Ha, bir bu, bir de bu. Bak.
Bu hazır galiba.
Yok.
Bunlar da var ama bu nakış mı deniyor buna bilmiyorum ki.
Bu maki bu makina,
Kanaviçe değil mi? Makinede işlenmiş.
Aha, doğrudur.
makina bu.
Senle biz anlıyoruz.
Ben anlamıyorum.
<laughs> Ha Cemre makinede işlenmiş.
Bunu kim yapmış?
Bunu da annem yaptı.
Bayağı hepsini aynen yaptı o zaman.
Annem ya. Çoğu annemin emeği, bir de teyzemin emeği de çok var.
Çok güzel. Bak şurada da var bir şey.
Şunlar falan mesela.
Sen tek çocuk musun?
O da hazır. Yo, dört kardeşiz.
Onlar da bunlar da aslanım.
Bayağı hepsini hazırladı o zaman.
Hazır bu da.
Bunlar da peçetelik.
Evet, tabii tabii tabii.
Bayağı çeyizim var.
Hazırmış. Bu hazırmış. Yatak örtüsü de çeyizden herhalde.
Ee, bu çeyizimden ama bu hazır tabii ki.
Değil mi?
Bunu hazır aldık.
Aha, aha.
Ama el yapımı değil yani.
Bak bir de şunu gösterelim. Değişik iki renkli bir iş var.
Yeşil yeşil.
Onu da annem yaptı. <laughs>
O ne? Masa örtüsü mü bu da?
Anneye bak.
Çok becerikli
Aynen.
Evet, masa örtüsü.
bir anne.
Evet.
<laughs> Onu da annem yaptı.
Vallahi gayet güzel. Hanımlar, şimdi ben iftar masasına geçeyim. Sizi orada bekleyeyim hanımlar. Şöyle bir inceleyeyim sizi gelmeden önce.
Hı hı. Tamam.
Siz de yatak odasını yorumlayın.
<laughs>
Bekliyorum. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam aslanım.
Tamamdır.
Tamamdır. Anlaştık.
Hadi çok yıpratmayın bakayım gelinimi. İlk gün çok yıpratmayın. Tamam mı?
Yıpratıyorlar beni, yoruyorlar.
Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım.